Seni
İş dünyası olarak yazar, şair ve yardım meleği Fatoş As'la Türkiye'de karşılaştık. Fatoş As Hanım'ı yakalamışken kendisiyle çok hoş bir söyleşi yapma fırsatı bulduk.
bir defa
Aynı zamanda hoş bir mekanda şiir ziyafeti de verdi. Biz de bu fırsatı kaçırmadık. Fatoş As hanımefendiye mikrofonumuzu uzattık. Projeleri ve başarıları hakkında samimi bir söyleşi yaptık. Bize neler söyledi birlikte izliyoruz.
boş kadehlerde.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Ben Fatoş As, yazar ve şairim. on dokuz tane kitap yazdım. İlk kitabım Güzel Kadınların Çirkin Dünyası Mina. İkinci eserim Güzel Kadınların Çirkin Dünyası Üç Gül. Üçüncü eserim yakında çıkacak Hitler, Piçler, Fahişeler diye şiirler yazdım. yedi yaşından beri şiir yazıyorum.
Gerçekten çok içtenlik ve farklı bir şiir okuyuş tarzınız var. Nereden geliyor bu ilhamlar?
Bu insanların yüreğinin bir derinlikleri var, dehlizleri, zindanları. Ve o zindanlarda akan şelaleler var, denizler var, masmavi var, bulutlar var, yağmur toplayan. İşte o dehlizlerden geliyor yüreğimdeki ses.
Şiir kitabı veyahut da şiir albümü falan çıkartmayı düşünmediniz mi?
Şimdi bir avuç Sahra Yüreğim diye bir şiir kitabı çıkardım. Benim mahzen doldu. Bir şarap mahzeni yaparsınız veya duygu mahzenim doldu. Şimdi teknik, işte televizyonlar, klipler, şunlar bunlar yapmak gerekiyor. Ben bir sürü çocuk okuttum. Bir sürü eğitime katkılarım oldu. Türkiye'deki bazı çocuklarımıza yardım ettim. Kendime zamanım olmadı. Zamanımı hep güzel şeylere harcadım. Derneklerle çalışıyorum. Birçok dernekle çalışıyorum dünyada. Yalnız Türkiye'de değil.
Burada bir nokta koyacağım. Gerçekten o konuda da bayağı bir aktifsiniz yani. Özellikle tekerlekli sandalye konusunda bayağı bir aktifsiniz. Yani özellikle e, yoksul olan bölgelerde tekerlekli sandalyeye ihtiyacı olan insanlara destek oluyorsunuz. Ve bu son dönemde bir yerlere sandalye gönderdiniz. Nereye gönderdiniz ablacığım?
Şimdi son dönemde en son Diyarbakır'a gönderdim vatandaşlarımıza. E, bu tür yardımları e, yapıyorum. Şöyle yapıyorum ben. E, benim iş yerim var. Gelirinin yüzde onunu her ay bu tür yardımları harcıyorum. Bütün iş adamlarımız veya iş kadınlarımız gelirinin yüzde onunu bağış yaparlarsa, yardım yaparlarsa dünyada hiç aç insan tekerlekli sandalye veya ekmek